Kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Hasan Güngör, Aydın'ın Efeler ilçesi Mimar Sinan Mahallesi'nde yeni bir klinik açtı. Klinik, sporcu kalp sağlığına yönelik bölgedeki ilk ve tek merkez olma özelliğini taşıyor. Profesör Doktor Güngör, klinikte kalp ve damar hastalıklarına yönelik çeşitli testler ve incelemeler yapıldığını belirtti.
Şehrimizin bir ihtiyacı vardı. Büyük bir klinik kurduk buraya. Kalp ve damar hastalıkları konusunda şehrimizin ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir klinik kurduk. Kliniğimizin özelliği şu: hastalarımız kapıdan girdikleri andan itibaren önce EKG'leri çekiliyor. Kalp grafilerini çekiyoruz. Arkasından muayenelerini yapıyoruz. Ekokardiyografi adını verdiğimiz kalp ultrasonuyla kalbin bütün yapısına bakabiliyoruz. Daha sonra devamında eğer damarlarıyla ilgili bir problem düşünüyorsak efor testini kullanıyoruz hastalarımızda. Efor testini yapıyoruz. Aynı zamanda tansiyonla ilgili problemleri de varsa tansiyon holter cihazımızı bağlıyoruz. Eğer ritimle ilgili bir problem düşünüyorsak ritimle ilgili problemlerini saptayabilmek için 24 saat kayıt yapabildiğimiz holter cihazımızı kullanıyoruz. Kliniğimiz bir kardiyoloji kliniği olarak hizmet vermekte.
Aydın'da sporcu kalp sağlığı üzerine hizmet veren ilk kliniği açtığını ifade eden Profesör Doktor Güngör, sporcu kalp sağlığı konusunda önemli bir eğitim aldığını ve bu birimin bölgede büyük bir eksikliği gidereceğini ifade etti.
Bunun dışında yalnız bu bölgede ilk olarak kurduğumuz ve tek kurduğumuz bir birim de var kliniğimizin içinde. Bu da sporcu kalp sağlığı birimi. Bu ben birçok sporcuyu yakından takip eden bir hekimim. Özellikle bunun eğitimini aldım. Spor yönetimi bitirdim. İkinci üniversite. FIFA futbol doktoru diplomasını aldım. Barcelona kulübünden de bazı diplomalarım var. Ve Türk Kardiyoloji Derneği Spor Kardiyolojisi alt kurul üyesiyim. Özellikle sporcuların taranması için böyle bir kliniğe ihtiyaç vardı. Bizim sporcumuz problemi olsun ya da olmasın ya da spora başlayacak olan gençlerimiz ya da belli bir yaşın üzerindeki bireyleri burada çok profesyonel bir şekilde bütün değerleriyle, kalbin bütün yapısıyla tarayabileceğimiz bir birim oluşturduk. Sporcumuz kapıdan girdiği anda bütün tarama testlerini kolay bir şekilde yapabiliyoruz. Bu bizim bölge için çok büyük bir kazanım. Spor kardiyolojisi branşı sadece futbolculardan değil. Voleybol, basketbol, yüzme, bisiklet, yani spora başlayacak ya da spora devam eden ya da spora başlamayı düşünen Erişkinler ya da yaşlılar dahil olmak üzere, masterlar da dahil olmak üzere biz bütün branşların taramalarını burada yapabiliyoruz. Benim hayalimdi. Bunu gerçekleştirdik. Şehrimiz adına ve kendim adıma çok mutlu ve gururluyum.
Peki yeriniz nerede? Sizi nerede bulabilirler?
Bizim yerimiz Aydın'da Mimar Sinan Mahallesi'nde polis okuluna yakın yerde bir Migros açıldı. Migros'un dibinde hastalarımıza hizmet vermeye başladık.